Sonra hastanın bilincini kontrol ederiz. Bilinç için önce sözlü uyarı veririz.
11 Eylül Dünya İlk Yardım Günü etkinlikleri kapsamında Edirne Valiliği İlk Yardım Eğitim Merkezi tarafından Saraçlar Caddesi'nde ilk yardım standı kuruldu. Edirne Vali Yardımcısı Ali Uysal'ın ziyaret ettiği standta vatandaşlara ilk yardım konusunda bilgiler verildi, el broşürleri dağıtıldı. Edirne Vali Yardımcısı Ali Uysal, Edirne'deki İlk Yardım Eğitim Merkezi'nin Türkiye'de bir ilk olduğunu belirterek burada yaklaşık 1000 kişinin eğitim görerek sertifika almaya hak kazandığını kaydetti.
Edirne'mizde 2019 yılının Ekim ayında yaklaşık 2 yıl önce Valimiz Sayın Ekrem Canalp'in büyük gayretleri, özverisi ve talimatıyla ve maddi manevi desteğiyle biz Türkiye'de valilikler bünyesinde ilk ve tek olan, bunu tekrar söylüyorum, Türkiye'de valilikler bünyesinde ilk ve tek olan İlk Yardım Eğitim Merkezi'ni 112 Acil Çağrı Merkezi binasında hizmete açtık. Burada ilk önce bir eğitmenimiz Ayten Hanım öncülüğünde başlamıştık. Şu anda Emine Hanım da var. İki eğitmenimiz, yani kendileri en az 25 yıllık bu konuda tecrübeli, dünya standartlarında eğitim veren arkadaşlar. Ve şu anda 1000 kişiye yaklaştık arkadaşlar. Yani 3 günlük bir eğitim oluyor. 3 günün sonunda, bu 3 günlük teorik ve pratik eğitimin sonunda bir yazılı sınavla sertifika almaya hak kazanan ilk yardım eğitimcileri resmi olarak mevzuatsal anlamda hiçbir sıkıntı olmadan her yerde ilk yardımda bulunma yetkisi var arkadaşlar. Yani ilk yardımın eğitiminin veya önemini anlatmaya gerek yok. Her gün sosyal medyadan, yazılı veya görsel medyadan şunu duyuyoruz. Solunum yolu tıkandı, boğazına bir şey kaçtı, işte kalp krizi, sokakta yürürken kalp krizi geçirdi, otobüste kalp krizi geçirdi, ciddi bir kesisi oldu. Yani çok önemli olduğunu anlatmaya gerek yok. Bunu bütün dünya biliyor. Yani bizim Türkiye'de biliyorsunuz ilk müdahale ekiplerimiz, yani 112 acil çağrı merkezimiz bir dakika gibi çok kısa bir sürede refleks veriyor ve olay yerine geliyor. Fakat bu ne kadar iyi olsak da bu konuda dünya standartlarında hizmet veriyoruz 112 anlamında. 3-5 dakikayı buluyor değil mi arkadaşlar? Yani oradaki bir hekimin veya müdahalede bulunacak kişinin olay yerine gelmesi 3-5 dakikayı buluyor. Fakat bu bir solunum yolu tıkanıklığında veya diğer acil durumlarda 3-5 dakika yaşamsal derecede önemli. Bu anlamda ilk yardım hayat kurtarır diyoruz.
Edirne Valiliği İlk Yardım Eğitim Merkezi Mesul Müdürü Ayten Sünnetçiler de eğitimlerin ücretsiz olduğunu kaydetti.
Eğitim dediğimiz gibi 3 günlük bir eğitim, bakanlık sertifikalı ve bunda hayat kurtarmanın sorumluluğunu alarak öğreticiliğini de yapıyoruz. Hem teorik hem uygulamalı her konunun uygulamasını birebir yapıyoruz. Bu çok çok önemli.
Daha sonra ilk yardım konusunda bilgiler verildi.
Şey varsa cımbız gibi ya da uzaktan yakına doğru ağız içini temizleriz.
Ağız içi temizliğini yaptıktan sonra hastanın hava yolunu açmak için baş çene pozisyonu veririz. Hastanın çenesi yere 90 derece olacak şekilde getirilir. Bu aşamadan sonra hastanın solunumu kontrol edilir.